Sizlerle Clash of Royale çekiyoruz. Clash of Royale. Gördüğünüz gibi adamın dikkatini de çekerim. FG Muhammed. Neyse şimdi devam edelim. Şu altın. Hiç altınımız yokmuş da. Neyse. Bir sürpriz bir şey hadi. Allah senin ne. Sürpriz dedik ya iki. Ta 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 ta. Tamam ya. Tamam ya. Tamam ya. Niye anonim oluyorsun? Ha? Niye anonim oluyorsun? Anonim. Neyse 2000 liramız var. Niye harcıyoruz oğlum biz? Niye para harcıyoruz? Görmüyor musun? Neyse arkadaşlar bir iki maç yapıp çıkacağım zaten. Şunun sesini biraz kısalım. Ya videoda kısmayı sevmiyoruz lan neyse. Kabin stadyumu. İlk önce arkadaşlar ben bekliyorum. Bunu bekliyorum. Bekliyorum. Hangisi? Şöyle verelim. Diyelim. Pekka daha güçlü. Pekka'yı da verelim. Arkasından bunu verelim işte. Bak bu çok güzel oldu. Onun ağzını yüzünü o gelene kadar kırarlar. Pekka baba, o Pekka baba. Pekka babaya kim kafa tutuyor? Adam mısınız siz Pekka babaya kafa tutuyorsunuz? Al sana silahşör. Al silahşör baba. Engelleyemezsin inşallah. Pekka vur kafasına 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 kafasına. Vur koçum. Kır. Kırdın da kırdın kırdın. İşte babalık budur arkadaşlar. Gördünüz. Baba merhaba. Oo, bu oyun çok rahattı ya. Aldık, çok rahat alırız bunu. Gerizekalı. Ona niye gidiyorsun? PK'yı salan. Şşş, onlar şşş, sakin sakin. PK bas. PK bas PK. O PK'yı engelleyin. O PK'yı engelleyin. O PK engellenecek. O PK engellenecek. O PK'yı engelleyin. O PK'yı engelleyin. O PK'yı engelleyin. Ben başka bir şey demiyorum. O PK engellenecek. Bir seviye, bir seviye. Bizimki daha çok zarar verdiği için ben hemen gönderiyorum babamı. Hadi koçum benim. Kalırsın o kaleyi. Bir tane vursan yine helal. Helal baba. Helal baba. Allah senin. Top olmuyor. Şu silah söyle. Tamam ben silah söyle alırım ya. Baba merhaba ya. Alırız ya baba ya. Pekka'mızı salarız. Pekka babayı. Oo, proyuz. En iyi 3 adamımızı gönderiyoruz. Hadi koçlarım benim. Bu görev çok kutsaldır. Neyse boş ver, o Pekka alsın orayı da işte. Oğlum ne oldu Pekka? Ne oldu? Niye anonim oluyorsun? Ha? Niye anonim oluyorsun? Ha niye anonim? Olsun.
Evet arkadaşlar. Bu 11 saat var. Bunu görmek için öbür videoyu bekleyin diyorum ben. Ondan güzel şeyler çıkabilir diyorum ben de. Çıkar demiyorum. Sen altın sandıksın. Senden bunlar mı çıkıyor? Hasta çocuk ya. Bizim kadro şimdi güzel. Ondan prenses çıkarsa bak o iş dişir o zaman. Dişir. Şunu veririm prens çıkarsa. Yavaş la yavaş. Yavaş gel la yavaş. O kadar hızlı gelsen olacağı bu anasını satayım. Yersin dayı al. Çok istiyorsun ya al. Ben o kadar hızlı gelmiyorum mesela al. Bak beklemiyorum zaten. O PK'yı oraya aldırmam. Alsın anasını satayım, alsın hadi. Alsın. Ben de bu PK'yı aldım abi. Al burayı da ben aldım. Oldu mu? Ah! Salıyorum abi ben, bura benim ya, bura benim, vermem. Çaktırmadan soldan vereyim mi şunu? Versek zaten ölecek bak. O cadı öldü. Bir çak. Yani. Saldır ta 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 yap. Oo Pekka baba. Pekka babaya verilmez. Pekka babaya vermem o iş. Vermem vermem. O zevki Pekka'ya tanıtmam ben. Geçsin cadı dur. Tamam şimdi sal. Allah belanı. Pekka'yı saldım yanlışlıkla. O güzel prolog. Aynen değil şimdi sal. Pekka onu Pekka halledemedi. Neyse çeksinler şunları hiç bari. Çeksin şunu. Bize bu lazım. Hadi hadi çabuk çabuk çabuk. Hayır. Pekka hadi Pekka. Pekka. Engelle onu Pekka. Pekka Pekka. Seninle işimiz çok bizim Pekka. Hayır Pekka. Hayır Pekka. Hayır Pekka. Hayır. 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 İzin vermem. İzin vermem. Adamın topu yok. Tamam çok güzel oldu bu. İzin vermem. İzin vermem abi, yok olmaz. Arkadan salırım yemin ederim. Hiç şeyim değilim daha. Hadi bari alın la.
Aha. Oo! Oo, alamadı. Aldım be. İşte bu. İşte bu. Prolog bu. Vah vah, yine 3 yıldız. Gümüş sandık. Ta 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 ta. Baba merhaba, baba merhaba. Ya gelsin yavrum. Gelsin. Bakayım buradan savaşacak adam var mı? Bakalım dostum. Maçı ilan edelim bakalım. 20'ye kadar sayacağım. 10 9 1 2 3 4 5. Neyse boş ver ya. Prolog budur işte. Evet arkadaşlar. Gördünüz mü, çok iyi oynuyorum. Bunu yemeyebiliriz. Evet. 8. Beklemedi, benim suçum yok yani. Salarım ben bunu. Arkasından bunu salarım. Onu da bununla engellerim. Arkasından bunu salarım destek. Yani benim için sıkıntı yok, alırım her türlü yani bu maç yani. Engellesen onu yeter zaten. Okçular engeller de tak headshot tamam. Okçularım 4 oğlum benim. Şövalyeyi engelledi. Toplayayım işte. Pekka'yı salsam orada iş biter de. Salmıyorum. Al Pekka sana. Helalinden bir Pekka. Baba merhaba, tek atar. Pekka tek atar. Pekka'ların Pekka'sı. Yüzyılın Pekka'sı la. Tamam çok iyi. Şu an çok iyi. Saldırı başladı. La yürü git. Headshot yiyeceğim şimdi. Yürü git. Headshot yiyeceğim. Koy kurusun o kulübeyi. Kursun kursun kursun. Bırak bırak bırak. Kursun kursun. Kursun bırak ya. Kursun ya. Ne yapacağız sanki ama. Bir şey olmaz. Ben şövalyeyi salacağım oradan da. Al sal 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 çabuk. Ya okçuyu sal. Ananı Pekka'yı sal, Pekka'yı sal. Orada çok pis yanlış yaptık. Sal şu Pekka'yı da bitsin iş ya. Ana ne zormuş ama. Al şimdi bittin ama. Verdim dinamayı, geliyorum. Alttan da destek. Hadi koçum destek. Destek bitin. Destek senin. Destek 6 saatte geliyor. 60 saniye. Oo, proluk yeteneklerimizi göstermemiz. Hay senin grubuna ben. Ta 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 sağ tarayın tarayın tam tarayın. Pekka'yı da tarasın. Pekka'da. Ben onu düşünemedim bakalım.
Bu izin vermeyecek bize. O zaman zor yol kullanacağız. Koçum biz arka arkaya salacağız bütün güçleri. Dev falan uğraşmayacağız. Neyse uğraşak bak. Ama şunları bir salalım. Devi durdurmaya çalıştılar. Pekka'yı versek ya o iş biter orada. Bir kere vur la. Verme izin. Pekka'ya izin vermedik. Hayır ya. Son an. Hadi Pekka. Hadi. Hadi. Şansını zorluyorum Pekka. Pekka şansını zorluyorum Pekka. Hadi. Hadi. Ya bir yıldız al Allah'ını ya. Aldık ne güzel aldık gidiyoruz anasını satayım. Geldi adam ya durdurdu orada ya. Bazen avantajlar var böyle bombaların gördüğünüz arkadaşlar. Durdurmaya çalıştı ama olmaz. Yemez. Biz arkadan desteğimizi veririz. Dur lan yanlış vermeyeyim destek ekibine al. Bu maç berabere bitemez. Hayır. Ben bitirmem. Al 1-1 1-1 1-1 diyelim. Eksi de almadık. Kupa da almadık. Bu videomuz dur. Bu videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki maç aldık. Birinde beraber kaldık. Gördüğünüz gibi birinde büyü sandığı aldık. Onu öbür videoya gelsiniz artık. Ne veriyormuş? Destanıslar kartlar 30 tane. Alttan enderler destaneler bir tane. En az içeriğin miktarı bu kadar işte. 11 saat var. Güle güle diyorum. Bye bye. Bye bye.